Arkadaşlar, herkese selam. Önce herkese hayırlı geceler diyorum. Biraz geç bir saatte çekiyorum bu videoyu. Önce bu akşam Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ımızın maçı vardı. Onu izledik. Öldük öldük, dirildik tabii. Yenilmekten iyidir. En azından beraberliği kurtardık. Maçı seyrettikten sonra tabii yine internet olaylarına giriyorum burada. Buradaki asıl konum bu internet mevzusu. Her ay başı geldiği zaman çok güzel faturaları çatır çatır gönderiyorlar. 250 liralar, 300 liralar, 300 küsür liralar. Ara sıra arayıp, hatta ara sıra değil sık sık arayıp işte yükseltelim biraz, şu kadar verin, bu kadar verin gibi. Yani para almaya geldiği zaman hepsi şahin. Ama hizmet vermeye geldiği zaman hizmet sıfır. Şimdi ben kullandığım internet şirketinin ismini vermeyeceğim tabii. Bir sürü biliyorsunuz internet hizmeti veren şirketler var. Zaten bunların hepsinin de altyapısına Türk Telekom bakıyor. Onu söyleyebilirim rahat rahat. Yani hangi firmadan adı ne olursa olsun, nereden alırsanız alın hizmeti, arızasına, osuna busuna her şeyine Türk Telekom bakıyor. Yani mühür onların elinde. Şimdi müstakil evde oturuyorum ben. Apartman dairesi değil. Belki büyük şehirde olsam bu internet hizmetinden belki daha iyi yararlanabilirim. Bilmiyorum. Hiç kullanmadım orada. Kullanan arkadaşlar memnunlar mı değiller mi söylerler. Ama gerçekten o kadar kalitesiz, o kadar zayıf bir internet alıyoruz ki. Yani 24 saatin, hadi zaten 10 saatini yok kabul et, uykuydu, yemekti, bilmem neydi. 14 saat internet kullandığımızı kabul edelim. Bunun aşağı yukarı yarısında doğru dürüst internet hizmeti alıyoruz. Yarısında güçler düşüyor. İki cihazı birden açınca kaldırmıyor. Bunu sen telefon et söyle, arıza kaydı bırak, internet bağlantımız yavaş de. Tabii efendim, öyle efendim, şöyle efendim. Verilen cevaplar bunlar. Ama her seferinde hala daha pandemiden beri, biliyorsunuz bir pandemi olayı geçirdik. Orada alıştılar. Bugünlerde evden çıkamıyorsunuz. Hala bunu söylüyorlar. Ya kardeşim artık evden çıkıyoruz.
Yani eve esir değiliz eskisi gibi. Sokağa çıkma yasağı yok, o yok, bu yok. Daha rahatız. Onun için evde o günlere göre çok yoğun bir kullanma falan diye bir şey söz konusu değil. Ya bu işin palavrası. Onun için adam gibi hizmet vermeleri lazım. Maalesef. Bana kabloyla geliyor tabii internet. Yaklaşık olarak bir 100 metre ileride kutu var. O kutunun başına gelmeyen kalmıyor tabii. Yani o kutu, bu bizim meşhur kutumuz, o internet abonelerinin olduğu kutu. Yağmur yağar, içine su girer, kesilir. Efendim oradan yüksek bir kamyon geçer, dozer geçer, kopartır. Rüzgar çıkar, ağaçların arasından geçtiği için kopar. Yani bunu veriyorsanız bir eve ve bu paraları alıyorsanız bunlara dikkat edeceksiniz. Bu kabloları yenileyeceksin. Gerekiyorsa aralarına çelik tel koyacaksın, çekeceksin kopmasın diye. Hiçbir şey yapma. Gel burada umursamaz bir şekilde çek git, oldu, bağlandı mı bağlandı. Ya hız ölçüm falan diye de bir hikaye var. Ya hızımız ölçmeye gerek yok. Bakıyorum hızına. Yarıdan az. Bu akşam oturdum. Bir sinema kanalında film seyrettim. Pat internet gitti. Yarıda kaldık. Yani o sinirle kalktım, bu videoyu çekiyorum. Zaten doğrusu da bu. Yani bu büyük bir eksik bizim hayatımızda Türkiye'de. Yok cep telefonu 4G, 5G. Ya ne G'si F'si. Ben burada telefonumla aşağı bir dere var, onun kenarına iniyorum. Beni arayan nerede bulacak? Telefon çekmiyor. Bir çukura giriyorsun bir yere, bir araziye çıkıyorsun, telefon çekmiyor. Konuşamazsın. Arayan seni bulamaz. Efendim işte şöyle hizmet, böyle hizmet falan yok. Para almaya geldi mi telefon şirketleri de internet şirketleri de çatır çatır parayı alıyor. Hele bir ödeme. Hemen bir hafta geciktirdin mi bir ihtar, bir ihtar daha kesiyorlar. Ondan sonra işte yasal süreç başlayacak falan. Ya kardeşim, siz bunları yapıyorsunuz da bizim hiçbir hakkımız yok mu yani? Siz ikide bir de internet kesiliyor, doğru dürüst hizmetiniz yok, hiçbir şeyiniz yok. Biz size ama yasal bir yere şikayet edemiyoruz. Mahkemeye veremiyoruz. Bizden gasp eder gibi, resmen gasp eder gibi parayı alıyorsunuz. Hizmete geldi mi sıfır. Ya böyle bir şey olur mu? Avrupa'nın en kötü internetini kullanan ülkelerden biriymişiz biz. Ama para vermeye geldiği zaman birinci sıradayız.
Sırf tabii bu internette, telefonda falan değil. Çoğu mevzuda böyle de. Şimdi konu bu olduğu için bunu anlatıyorum. Ya bir sürü şirket kuruyor işte, o net, bu net, şu net, bilmem ne net. Pazarlık üstüne pazarlık, 12 ay taahhüt verirseniz kredi kartınızdan çekersek şu kadar olur. Yoksa her ay bu kadar ödeyeceksiniz. Tamam kardeşim, verelim. İtiraz etmiyoruz ki. Biz zaten koyun gibi ne derlerse evet diyoruz. Buna da ihtiyacımız var. Bu şart. Bana şart, evdeki çocuğa şart, ona şart, buna şart. Bu olması gereken bir şey. Ya bunu niye düzeltmezler? Ben anlamam. Yani bedava para kazanmak hoşlarına gidiyor. Bunu anlıyorum anladığım kadarıyla. Hizmet getirmeyelim, bir şey vermeyelim, yorulmayalım. Ama para zamanı geldiği zaman paramızı alalım. Yani yarım saattir falan yine internet yok. Böyle oturuyoruz. Ama demin şey geldi çat diye bugün akşam. Ödemeniz şu tarihte yapılması bilmem ne diye. Biz size ne gönderelim? Bir de aradığın zaman birisine de ulaşamıyorsun. Artık bir operatör bir şey bulmuşlar. Sesli kayıt sistemini bankalar gibi. Bazı bankalar da yapıyor şimdi bunu. Açıyorsun, bir şey anlatacaksın. Yapmak istediğinizi iki kelimeyle anlatın. Anlatıyoruz. Anlaşılmadı, bir daha söyle. Bir daha söylüyorum. Anlaşılmadı, bir daha söyle. Yani her şeyin kolayını bulmuşlar. Oraya birisini oturtup müşteri hizmetlerinde fazla adam çalıştırmayayım, para vermeyeyim diye. Sen bizi bir robotla konuşturuyorsun. Robot benim ne dediğimi anlamıyor. Yani bütün her tarafta bu saçmalık var. İnternet hizmet sağlayıcısını arıyorum. O efendim siz bırakın da veya şuradan girin. İnternetten yaz. İnternet yok ki, nereden yazayım? Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Büyük bir sıkıntı. Türkiye'de büyük bir eksik. Zannediyorum ki bundan muzdarip olmayan kimse de yoktur yani. Ama bunu nereye şikayet edersin, nereye söylersin yani tüketici hakları falan. Hiç zannetmiyorum. Bu arada şeye de değinmeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Bu hani izah etmiştim ben daha önceki videoda. Yanlışlıkla bir kavga olduydu hani bir kazgan yazgan diye birileri birbirine ağzımdan bir laf çıktı. En son şeyi kapatmak zorunda kaldım gelen yorumları. Yani bu kadar meraklı bir toplum kavgaya dövüşe. Yani nereden bulaştım, nereden söyledim bunu? Bu da benim hatam tabii. Hala bana öyle olmaz dayı, böyle olmaz dayı. Bütün bitirimler bizim şeye hücum etmeye başladılar. <laughs> Yani bu da beni çok sıktı. Çoğu yoruma da cevap vermiyorum zaten.
Ters yapanları da kapattım, engelliyorum. Onu da bu arada belirtmiş olayım. Yarından itibaren inşallah tekrar şeye döneceğiz. Türk sinemasına, Yeşilçam'a döneceğiz. Başka konulara girdik mi bizi aşıyor, öyle <laughs> geliyor bana. Bir takipçim yazmış, demiş ki Mehmet Bey, sosyal medya denen dipsiz kuyu 20-25 yaş ergenlerin elinde, bize söz hakkı kalmamış diyor da doğru söylüyor. Bir de söylediğin şeyi anlamıyorlar, ona kızıyorum ben. Ben başka bir şey söylüyorum, o başka türlü anlayıp cevap yazıyor. Yani ben diyorum ki işte şöyle şöyle oldu, adam niye karşılık veremedi diyorum. Dayı sen kavga etmekten anlamıyor musun falan böyle bitirim bitirim. Ya biz bu yaşa kadar çok şey gördük, kimse merak etmesin. Neyin ne olduğunu gayet iyi biliyoruz da. Bizim konumuz onlar değil. Onun için o mevzuyu da öyle kapatacağım. Bir daha da bahsetmeyeceğim <laughs> zaten. Yani arkadaşlar bu internet ve iletişim sıfır biliyorsunuz. Deprem oldu mu da telefonlar pert, hiçbir şey yok. Kimseyle görüşemezsin. Ondan sonra para almaya geldiği zaman yasal takip başlar ha bir hafta sonra. Öyle mi? Öyle. Siz başlatın, biz sizi nereye başlatacağız? Yani bu kadar bireylerin çaresiz ve şikayet merciği bulamadığı bir yer var mıdır bilmiyorum. Yani hep onlar haklı, sen hep haksızsın. Efendim elektrik sayacını yanlış okuyor. İtiraz ediyorum, bak diyorum yanlış yazmışım bunu. Yanlış yazmışım. Parayı ödeyin sonra itiraz edin. Bak lafa bak, parayı ödeyin, itirazınızı sonra yapın. Biz sonra siz haklıysanız oradan düşeriz falan. Ya böyle mi yapmak gerekiyor yani? Parayı ödeyin. Hayır efendim. Madem biz yanlış yazdık, kontrol ekibini gönderiyoruz tekrar. Düzeltmeye çalışıyoruz. Faturanızı da şu an için iptal ettik. Yeniden basacağız demiyorsun da parayı ödeyin ondan sonra itiraz edin. Ya para aklınızı almış ya. Ama hizmet aklınızı hiç almıyor. Hizmete geldi mi sıfır. Bu konuyu da burada kapatalım arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum.